Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Market Simülatör'ün üçüncü bölümünü yani son bölümünü çekiyoruz. Uzatmadan lafı hemen başlayalım. Merhabalar, günaydın ablacığım. Aa, markete satın aldığımız eşyaların yüzde yarısı gelmemiş ya. Neredeler? Neyse şuraya şunu koyalım. Ben bugün şu marketin sesini açmayı düşünüyorum. Oyunun az sesini açacağım. Yok şu değil, müziğin sesini. Şu kadar yeterli. Şu kadar yeterli bence. Her neyse, bizim satın aldığımız eşyaların hiçbiri gelmemiş. Neden acaba ya? Neyse biz marketi açalım. Arkadaşlar bugün marketi büyütüp oyunu bitiriyorum, haberiniz olsun. Marketi büyütmek için ne kadar para lazımmış? Videoyu uzun da tutmayacağım. Ee, nerede biz, nerede? Geliyorum ablacığım, bir saniye. Lisans falan almayacağım. Hiç gerekmiyor çünkü öyle video çok uzun olur. İyice büyür. Biz bugün altı yüz yaparız, oyunu bitiririz. Hoş geldin abicim. Vallahi abi ben ondan satın almıştım ama yok gelmemiş. Hatırlamıyorum. Gel ablam, gel ablam. Millet iyice bir toplansın. Marketimizi biraz daha büyütelim. Ona göre oyunu bitiririz. Al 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 al. Sanki beleş mal gibi alın, toplayın. Geliyorum ablacığım. Ver ablacığım. Hmm, günaydın bu arada. Günaydın. Gün aydın. Yani gününüz aydın mı ne? Her neyse. Kolay gelsin abla.
Hey.
Ne oldu ya? Hani bir sıfır koymadım diye mi öyle yapıyorsun? Ver. Devam et. On. Abla ne yapıyorsun sen ya? Devam et. Bir daha marketin içinde telefonla konuşma lan. Devam et abi. Hoş geldin abicim. Bir saniye. Aa. Devam et abi. Abla bağırıyorsun, sıraya giriyorsun ya. Devam et.
Devam et abla. Ver abicim. Abla. Abicim dedim işte, yürü git ya. Devam et. Ver abla. Ay, abla diyorum. Az öncekine abi dedim, şimdi abla dedim. Kafa karıştı ya. Böyle yirmi beş. Dur. Devam et. Devam et abla. Hani seksen altı seksen dokuz olsa olmuyor mu abla? De git daha bekleme yapma. Bu da bir portakal almış. Yürü git ya. Bir portakal on liraymış. Devam et, devam et, devam et, devam et. Gel abicim, gel abicim, gel Somer şefim gel. Devam et abi. Devam et abla. Ne kullanacak? O zaman git kendine satın al veya marketlerde başka yerlerde bulabilirsin. Bende yok. Devam et. Dolar işareti de koymuş yani ben zenginim ha. Mal herif. Devam et. Devam et abla. Devam et abi. Bu videoda fazla konuşmak istemiyorum. Bence ben kendi videolarımı izlediğim zaman çok boş yapıyormuşum videoda. Daha yeni fark ettim. Devam et abi. Abla gel, bırak telefonu abla. Devam et. Bu müşteriden sonra market iyice bitti mi? Şu raflardaki eşyalar bitsin. Dur çıkamıyor. Şunu ödeyek ona göre. yedi, yedi, beş, doksan. Devam et. Bir bakalım. Bunları da alıp galiba bitiririm videoyu. Fazla uzun tutmam. Devam et abla.
yirmi beş, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. La oğlum sen ne hava atıyorsun oğlum millete? Yani zenginsin diye millete ne hava atıyorsun oğlum? Burada aldığın bir portakal geçmişsin iki lira. Bana veriyorsun kırk yedi lira. Bu neyi? Hayır, bu ne iş? Senin anana var ya bak, küfür ettirmek istemiyorum bana. Bak küçük seyircilerimiz var. Bana ağzımı açtırma, tamam mı? Geri zekalı aptal mal özürlü dengesiz. Mal, yemin ederim mal ya. Seni var ya uzaya götürüp uzayda şey yapmamız gerekiyor. Siktir git. Orospu. Vallahi ya gelmiş burada millet hava atıyor ya. Ha, on yedi liraymış. Bas ki sen boş. Oo, ne kadar para verdik ya. Al git abla. Son iki portakal da bu almış. Abla galiba siz de bana mı şeysiniz anlamadım ki, yedi yirmi dört buradasın. Lan ne oldu lan? Ne oldu lan? Ee, bu da beş lira. Devam et. Arkadaşlar marketi büyütüyorum. Market büyüdü. Biz de bittik. Bunu da düzeltelim. Bunu da koy şuraya. Bu da az geriye mi gitmiş, ne olmuş? Yine bitirelim. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Video çok kısa oldu. Yani kusuruma bakmayın. Ee, bunun son bölümünü fazla uzatmak istemedim. Dedim gerekmez. Zaten marketi büyütmek için çabalıyordum. Marketi bir kısmen olsa da büyüttüm. Yani elimde olan bir şey değil. Video ne kadar uzun tutsam da para kazanılmıyor. E, çünkü bakın lisans bölüm bunu dokuz yüz diyor da ben bunu ancak zor büyütürüm. Bu beş altı videoluk çıkar da bundan hiç uğraşmam ben. Ben bugünlük videoyu bu kadar kısa tutuyorum. Fazla konuşmak istemiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bu arada kanalıma iki üç kişi yeni abonelerim var. Onu da sağda solda köşede bir yerde şu taraflarda bir yerlerde görebilirsiniz. Eğlenceler, iyi seyirler.